Aklını yitirmiş hayal görenler. Vatan oldu Iğdır, Türk'ün kalesi. Aras'ta boğuldu pusu kuranlar. Huzur buldu Iğdır, Türk'ün kalesi. Düşman taş burunda sarmış birliği. Bir mitralyoz kalmış asker dirliği. Muhtar Ali etmiş seferberliği. Taşnak öldü, Iğdır Türk'ün kalesi. Koçkıran köyünde canlı yakmışlar. Süngüleyip çocuk kadın atmışlar. Ermeniler tam soykırım yapmışlar. Eyvah, soldu Iğdır, Türk'ün kalesi. Rus bırakmış, Taşnak katliam yapmış. Hak Mehmet obada kuyuya atmış. Tuzluca'da daha beter kan akmış. Zulüm koldu Iğdır, Türk'ün kalesi. Şamil Bey destesi korumuş halkı. Küllükte çarpışmış Azeri Türk'ü. Silah gücü zayıf, o imiş farkı. Ölüm boldu Iğdır, Türk'ün kalesi. Milis yenilince kaça kaç başlar. Çok geçmiş yollarda baş başa kalır. Namus kirletmiş, dağılmış kuşlar. Diller laldı, Iğdır Türk'ün kalesi. Aras kanlı akmış gözyaşlarıyla. Çoğu ayrı düşmüş kardeşleriyle. Ağrı Dağı şahit sarp taşlarıyla. Beter haldi Iğdır Türk'ün kalesi. Yıllar oldu hasret baktık otaya. Demir perde çekti zalim ortaya. Esir oldu Türkler, yaşamış güya. Sonu dildi Iğdır Türk'ün kalesi. on dört Kasım günü Kazım Paşa'yla ordu millet bir hoş gelişler ola. Sınır belirlenmiş Aras boyuyla, gözler güldü Iğdır Türk'ün kalesi.
Şehitler, gaziler olmuş her ilde. Ali Taşbağ, Kerem Sıktaş hep dilde. Kahramanlık eden vardır çok köyde. Evvel gölde Iğdır, Türk'ün kalesi. Kurtuluşun kutlu olsun vatana. Katliam yapmasın insan insana. Emircan, hiç fırsat verme düşmana. Altın leldi Iğdır, Türk'ün kalesi.